Türkiye uzaya çıkıyormuş, onu duyurmaya geldik. on yedi Ocak'ta.
Ne zaman çıkıyor?
on yedi Ocak iki bin yirmi dört.
Ben uzaya çıktım.
Ne zaman?
Biz uzaya çıkıyoruz işçi olarak biz. Yedi buçuk kağıdından çıkıyor uzaya. Çıka çıka tepemiz üstte dikilecek bu sefer böyle olursa. Açlık sefaletliğe bak sokaklarda yürüyor. Altı lira kira veriyor, yedi buçuk lira maaş veriyor.
bin beş yüz kaldı.
bin beş yüz kaldı. Onun için de Sayın Cumhurbaşkanım ona göre hesabını yapsın. Kitabını yapsın, ona göre işçiyi düşünsün. Uzayı bıraksın şimdi. Bu uzay zamanı değil, aç, açlık. Şimdi açlık zamanı. İşçilerin aç, ölüm zamanı şimdi. Ölü geziyor şimdi işçiler. Uzayla muzayla iş olmaz. İşçi aç, aç. Yedi buçuk kağıdından şununa bununa bu iş hayat yürümez. Mezara diri diri işçiyi koyuyorlar bunu. Böyle olmaz emekli. Ona göre hesabı yapsınlar. Ona göre işçinin parasını, emeklinin parasını ona göre ayarlasınlar. Uzay muzay kalmadı bu işte.
En düşük emekli maaşı on bir bin T L olacak deniyor.
Ha, on bir bir T L olacağız. altı bin lira kira veriyor. beş lira elektrik, su, doğalgaz. Ondan sonra akşamüstü de oldu mu pazarlardan çöp toplarız. Meyve toplarız. Onunla karnımızı doyururuz. Daha başka bir şey yapamam. Ben altmış iki yaşındayım. Ne yapabilirim? Bir şey yapabilir miyim? Baştaki büyüklerim ona göre düşünsün, ona göre emekli maaşına zam versin.
Peki altmış iki senede böyle bir dönem gördün mü hiç?
Hiç böyle bir dönem gördüm, görmedim ben. Diğer günlerde hayır vardı, bereket vardı. Ne? Böyle bir dönem görmedik. O ev ölüyük ya, aç. Acık biz. Açlığına, sefaatla günümüz geldi geçiyor. Ne yapabiliriz ki biz? Ona göre Sayın Cumhurbaşkanıma da sesleniyorum. Ona göre hesabını yapsın, ona göre kitabını yapsın. İşçi, emekli şimdi ölü durumda. Bir emekli altı bin, ben şahsıma diyeyim, altı bin lira kira veriyorum. Bir buçuk lira elektriğim, suyum, doğalgazım, her şeyim ona bağlı. Ona göre hesabını, kitabını yapsın, günahtır. Emekliyi kurtarsın, günahtır.
Peki kalan bin beş yüz T L ile nasıl geçinebiliyorsun amca?
Vallahi kalan bin beş yüz T L'ne şimdi ben yalan söyleyeyim. Kalan bin beş yüz T L altmış iki yaşındayım. Akşamüstüler oldu günlük bu değerlerimde çöplerde kağıt toplayarak, plastik toplayarak. Akşam cumartesi günleri oldu pazara gidiyorum. E, pazar kırıntılarından sebze arabamı eş dost olmadığı sırada gece yarısı gidiyorum. Onları getirip babamı saklıyorum.
Çocukların var mı amca?
Çocuklarım yok, hep ayrı. Bir, bir hanımım var, bir ben var. Hanımım da zaten benim kanser hastası, da çalışmıyor. Safi bir Allah'ım var, bir de ben varım. Ben burada büyüklerime sesleniyorum. Düşünsün bizleri yeter. Diri diri bizi mezara sokmasınlar. Günahtır. Ona göre hesabını yapsın. Bu on bir bin lirayla, on iki bin lirayla bu iş yürüyecek bir şey değil bunun. Bir diyeceğim bu kadar abla, ben bir şey diyemiyorum. Ona göre hesabını yapsınlar, ona göre öldürmesinler bizi.
on yedi Ocak'ta uzaya çıkıyoruz.
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Vallahi heyecan yok.
Niye heyecan yok?
Ya uzaya çıkacağız da ama hayat pahalılığı var, ekonomik sorunlar var.
Ama uzay da önemli bir meseleydi, çözdük onu.
Yani tamam da bizim için uzay önemli. Önce öncelik insanların hayatı söz konusudur şu anda. Biz şu anda evet uzaya gideceğiz ama şimdiki hayat şartlarına baktığımız zaman uzaya gitme benim için bir önem fark etmiyor. O yüzden e, şu andaki insanlar hayatla mücadele ediyor. Başka bir şey düşünemiyor ki. Ben kendim şahsen uzaya gitmiş gitmemiş benim için hiç önemli değildir.
Ben cebime bakarım diyorsun.
Ben cebime bakıyorum. Evet, sorunlar çok yani.
Ama Amerika çıktı, biz de şimdi onları onlardan gördük.
Ya biz Amerika'ya göre baktığımız zaman biz çok geride kalmışız. Yani uzaya bizim şu anda çoktan çıkmamız gerekiyor ama daha da çok kalmışız yani. Bu konuda herkes daha iyi bilinçlidir yani biliyor bu işi. Ama şu anda bizim Türkiye'de en başta ekonomik çökmüş yani bizim Türkiye'de ekonomi. İnsanlar e, açlık derdinde yani. Şu anda bırak uzaya gitmemizi açlık sorunlarla yaşıyoruz biz. Günlük hayatımız hep bu streslerle dolu yani.
Ama en düşük emekli maaşı on bir bin T L, asgari ücret de on yedi bin T L oldu.
Yani on bir bin T L veriliyor ama şu anda normal kiralarda otuz otuz beş bin lira çıkıyor. İstanbul'un değişik semtlere baktığın zaman mesela Mecidiyeköy, Beşiktaş oralarda insanlar oturamıyor. Yani en kötü semtlerde on altı on yedi bin lira kiralarımız olmuş ama şu anda on altı lira alsa adam en kötü bir semtte otursa yine o parayı verdiği zaman ama çocuğu okula gidiyor. Masrafı var, yiyeceği var. Bir etin kilosu beş yüz lira şu an olmuş. İnsanlar yani çok zor durumda gerçekten.
Peki sizce çözümü ne?
E, bence çözümü yani e, yani iktidarın değişmesi gerekiyor yani. Yeter yani. İnsanlar artık zor şartlarda hayatını devam ediyor ama yaşamak olarak biraz Türkiye'de çok zor oldu. Yani imkanlarımız olsa yurt dışına gitmemiz gerekiyor. Şu anda düşünüyoruz evet.
Bu yaşta.
Yani yaş önemli değil. Şu anda ekonomik için mücadelemiz gerekiyor yani. Ama Türkiye'de şu anda insanlar hiçbir şey yapamıyor. Yani alım gücü bitmiştir. Ekonomi bitmiştir. Hayat pahalılığı bitmiştir. Kimse ev alamıyor, araba alamıyor. Yani Türkiye'nin sonu çok kötüye gidiyor şu anda.
Umutlu değilsiniz o zaman Türkiye.
Ben kendim şahsen hiçbir şeyde umutlu değilim. Yani bir an evvel yani sistemin şeyi değişmesi lazım. Yönetim de değişmesi lazım.
Peki biliyorsunuz geçen sene asgari ücret iki kez zamlanmıştı. Bu sene bir kez zamlandı. Bu şekilde gideceğiz.
Evet efendim şimdi e, asgari ücret isterse e, yirmi beş bin lira da olsun.
Bu felaket olur mu Türkiye için?
Şu adam bir adam çalışıyorsa yani bir tane beyaz eşya alamıyor yani. Ben kendim yani geçen gün kırk milyara koltuk takımı aldım. Niye aldım? dört tane asgari ücreti. Ama benim dört ay çalışmam lazım ki bunu yerini doldurmam gerekiyor. Ama nedir ki insanlar bunu bilemiyor.
Yani et alamıyoruz. İnsanlar daha doğrusu yani insanların sağlığıyla oynuyorlar şu anda. Gerçekten insanlar gidiyor markette en ucuz şey ne varsa onu alıp yiyor. Bu da bence sağlık sorunu yani devam ediyor. İnsanların sağlığıyla oynuyorlar. Bana
on yedi Ocak iki bin yirmi dörtte Türkiye uzaya çıkacak deniliyor.
Biz uzayda değil miyiz?
Yo, değiliz.
Sen, sen değilsin. Biz çıktık. Biz çoktan çıktık. Hem de sert bir iniş yapmıştık ya, hatırlıyor musun?
Ne zaman yaptık sert bir iniş?
Yani Erdoğan'ın söylediğine göre bir seneye geçti. Yani onlar hikaye. Biz daha sokağa çıkamıyoruz. Ne uzayı? Zaten öyle bir derdimiz de yok. Öyle bir altyapımız da yok.
Uzaya nasıl çıkacağız?
Niye pro...
İnsanların halini görüyorsunuz. Uzaya nasıl çıkacağız? İnsanlar açlıktan yüremiyorlar. Siz uzaya çıkacağız diyorsunuz. Nasıl oluyor bu?
Öyle denildi.
Yani baştaki hükümet demişse komple yalan demiştir o zaman.
Peki size e, gelmişken şey de soralım. E, on yedi bin T L oldu asgari ücret. Sizce yeterli mi değil mi?
on yedi bin T L.
Evet.
Aslında bunu bir e, sarayda çalışan birine sormak lazım.
Teşekkür ederim. E, on yedi Ocak'ta uzaya çıkıyoruz. Bu sene heyecanlandırdı mı?
Bence çıkamayacağız.
Niye çıkamayacağız?
Ekonomi ortada belli. Dolar olmuş gidiyor. Başını aldı gidiyor. Sebze meyve pahalandı. Ortalık kötü. Bana göre çıkamayacağız. Daha batmazsak. <laughs>
Tek eksiğimiz uzay mı diyorsun?
Evet. Uzaya çıkarız inşallah.
Peki bir genç olarak Türkiye'ye dair bir umudun var mı?
Yok, kalmadı umudum. Gelecek kaygım var. Her şey kötü ilerliyor yani. Bu yaşta bunları düşünmemem lazım ama düşünüyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki bundan sonra?
Ya, ya güzel bir hayallerimiz var ama gerçekleştirebilirsek.
Nasıl bir hayalin var?
Ya,
Ne mesela?
aynen, aynen. <laughs> İyi, iyi bir ortam ileride. Ee, yani öyle yani. Ama yaşanamayacak galiba.
Teşekkür ederiz. Size de soralım. on yedi Ocak'ta Türkiye uzaya çıkacak deniliyor.
Çıktık uzaya.
Ne zaman çıktık?
Daha on yedi Ocak'tan bu yana uçuyoruz. Her şey uçtu fırladı. Onun için sıkmışız.
Ha, çoktan çıkmışız biz.
İnmeyi düşün, düşünüyoruz nasıl ineceğiz, inemiyoruz da.
Ne zaman ineriz peki tahminen?
Tahminen de artık onlar bilir. Uzaya çıkaranlar bilir, karar onlar verir.
Sizi heyecanlandırdı mı bu?
Heyecanlanır tabii, uzaydayız, her taraf toz pembe görünüyor. Onun için teşekkür ederim.
Türkiye'nin sizce en büyük problemi nedir?
İşsizlik en büyük problemi de barış olmadan ayrımcılık. Bunlar. Yeter ki insanlara huzur olsun, ayrımcılık olsun ve enflasyon.
Enflasyon düşürdük deniliyor. Daha haber, haber gördüm.
Düşürülmedi. Onlara göre düşük, bizlere göre düşülmedi. Onlara göre düşük. Uzaya çıkıyorlar. Yani uzayda da inemiyoruz şu anda. Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Türkiye uzaya çıkıyormuş. Heyecanlandın mı?
Hiç heyecanlanmadım. Terbiyesizlik.
Niye?
Al uzaya çıkamayız biz.
Neden çıkamayız?
Ben o potansiyeli göremiyorum.
Yok abla, çıkamayız. Hayatta çıkamayız. Kim çıkacakmış abla?
Bir tane astronot Türkiye'de.
Astronot. Abla eğer kafaya koymuşsa çıkar. Türk milleti çıkar.
Az önce çıkamaz diyordun.
Yo, başındakiler çıkamaz. Ama Dersimliyse çıkarlar abla.
Tayyip para yemekten astronot mu çıkaracak?
Vallahi çıkarlar.
Peki e, bir genç olarak Türkiye'den umutlu musun?
Hiç değilim abla.
Kaç yaşındasın ki değilsin?
on altı.
Daha küçücüksün.
Küçüğüm abla, ümi- ümitli değilim.
İleriye dair bir hayal, hayalin var mı, umudun var mı?
Yok abla.
Ne olmak istiyorsun mesela?
Vallahi. Hiçbir şey olmak istemiyorum abla. Ben yapacağım ama bir şeyler.
Ne yapacağım mesela?
Ben yolumu bulacağım abla.
Yurt dışına mı kaçacaksın?
Yurt dışına da çıkacağım abla. Ben bir, bir ton şey yapacağım. Beni kanallardan izlersiniz zaten ilerleyen vakit.
Hadi inşallah. Teşekkür ederiz.
İnşallah abla.